Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Baloncraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım ve kapı çalıyor. Oo, ne oldu ya? Hey! Kim çalıyor ya? Bak burada video girişi yapıyorum ya. Kim geldi ya arkadaşlar? Balon kafa olabilir. Rengini göstereceğim şimdi size. Çok değişik morumsu bir renk olmuş arkadaşlar. Mor balon kafa olmuş. Sonrasında arkadaşlar birazcık dalga geçelim.
Aç kapıyı aç, içeridesin görüyorum lan.
Aha, Süleyman abi mi gelmiş? Süleyman abi ne oldu?
Evet bu memur bey, bu bu. Bana bak, sen misin lan o troll yapan?
Ee, abi ben troll yaptım da arkadaşım yani şakalaşıyoruz.
Ya şakalaşıyordun he. Çocuğun rengi değişmiş lan. Ayıp, günah günah, mosmor olmuş. Ne yaptın çocuğa lan? Evet, ceza olarak seni hapishaneye atmak zorundayız. Ellerini göster bakalım.
Ellerimi niye göstereyim? Peki kaçsam ne olur abi?
Kaçamaz, yakala yakala, kaçar mı kaçar? Yok canım kaçmaz ya. Bak arkasında zaten elmas düşürmüş.
Hani nerede? Aa bırakın! Haklarımı biliyorum. Lan kelepçeleme bari. Şuna bak ana! Kelepçeliyor. Ya baksanıza beni bir yere götürdüler. Nereye götürdüler? Umarım buradan kaçamazsın Noob Maske. Bak bu yüzüme, senin yüzünden artık mor balon kafa oldum. Aa eski yüzüm ne güzeldim. Pislik Noob Maske diyor ya. Ya ben bir şey yapmadım ki arkadaşlar. Beni niye buraya hapsettiler ya? İnsan bir tane cam bırakır bari. Şaka yaptım ya. Ha bas düğüne çık buradan diyor. Ana şaka mı yaptın lan sen? Evet ya şaka yaptım. Dışarıdayız. Gel diyor. Aa bir dakika. Aa beni korkutmak için yapmış. Hemen de inandı ne noob ya diyor. Arkadaşlar beni hapishaneye attı. Tuzak kurdu bana. Ulan var ya buradan bir çıkayım Keltoş, sana neler yapacağım ya. Bir dakika. Çıktım mı? Çıkamadım arkadaşlar. Bir dakika, benim buradan çıkmam lazım. Burası neresi? Asla çıkamazsın noob maske diyor. Ben sana göstereceğim. Bekle bekle. Bekle bak, ters maskenin ne kadar profesyonel bir kaçış uzmanı olduğunu sana göstereceğim. Süleyman izliyorum bak ne güzel diyor. Bir dakika. Aha burada bir tane sandık var. Bir tane daha var sanki. Aa bir tane daha var. Ters maske bebeğim işte bu. Bir dakika, bu ne kırıyor? Örümcek ağı kırıyor. Bir de benim bütün eşyalarımı almışlar. Anam kırıldı la bu. Bir şey gördüm orada, bir dakika. Şurada bir şey var arkadaşlar. Ters maskenin profesyonel bir kaçış ustası olduğunu unuttunuz. Asla bulamaz diyor. Bekle bekle ben sana göstereceğim. Vallahi buldum arkadaşlar. Şöyle parkurumuzu yapalım. Eee Süleyman bu kaçıyor diyor. Kaçacağım tabii, göstereceğim ben sana. Hadi bakalım ters maske. Hop, anam atlayamadım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Neyse ya asla kaçamaz. Ne izleyeceğim diyor. Arkadaşlar bekleyin görün. Bakın şimdi ben bu balon kafayı nasıl trollüyorum. Elbet buradan kaçacağım. Hop tamam. Oo tamam. Tamam atladım. Şimdi şu karşı tarafa doğru atlayacağım. Hop ters maske yapar. Ters maske hayır. Ya hadi ya hadi ya hadi ya. Burada var ya tek seferde yapmam lazımdı ya. Lan yanlış tarafa doğru mu atlıyorum ben? İki defa zıplamam lazım. Bir hop iki. Tamam. Şimdi buradan hop hop şu tarafa. Hop hop bu tarafa. Vallahi var ya klavyeyi kıracağım. Anam! Hadi bu sefer yapacaksın ters maske. Hop tamam yaptım. Şimdi burada ne var? Tahta kazma kırılabilir taş tuğla diyor. Neyi kırabiliriz bakalım arkadaşlar. İçeride kırılacak bir şeyler var mı? Hemen kırılacak bir şeyler var mı? Yukarı tarafta bir şey var. Bir şey diyeceğim, bunu nereye bırakabiliyoruz? Yosunlu kırık taş diyor. He, şuradaki şeyi aç. Aha buldum. Vallahi buldum. Yosunlu kırık taşın üzerine bunu bırakıyoruz. Tamam artık ters maskenin kaçışı başlasın. Burada gizli yerlerimiz var mı? Bu ne? Bunu kırabiliyor muyum? Aa benim bir tane daha kazmaya ihtiyacım var. Nereden bulacağım ben onu?
Bir dakika, buralara bakalım. Burada bir sürü tuzak kapısı var arkadaşlar. Hepsini açacağım. Bir şey diyeceğim, buraya da bırakılabilirdi. Yanlış bırakmış olabilir miyim? Herhalde bırakmadım ya. Bakalım burada ne var? Arkadaşlar şunların içinde belki bir şeyler olabilir. Şöyle dikkatlice bakalım. Hadi bakalım ters maske. Burada var mı? Aha var. Tamam, diğer tarafta da vardır. Diğer taraftakini göremiyorum. Galiba yok. Tamam, burada bir tane daha kazmamız var. Şöyle yukarı doğru tekrardan çıkacağım. Vallahi kaçacağım artık. Yapacak bir şey yok. Kaçtıktan sonra ben sana gününü göstereceğim. Tamam, bunu kırdık. Benim ekranım bir anda şey oldu. Vallahi bir şey oldu. Merdiven mi yapacağım acaba? Yok. Bundan galiba çubuk yapacağım da ilk önce bütün eşyaları toplayalım arkadaşlar. Burayı açmam gerekiyor galiba. O zaman benim olta yapmam gerekiyor. Bir dakika. üç çubuk yaptım. Tamam, üç çubuk. Şöyle görmüş olduğunuz oltayı yaptık. Bu oltayı arkadaşlar buraya mı atacağız? Ne yapacağız? Hadi bakalım. Aha da yaptım valla. Bir şey oldu. Bir şey geldi buraya. Bunun içine mi geldi? Enfekte yosun taşın üzerine yerleştirilebilir. Hmm. Enfekte yosun taşın üzerine. Şuradan bir yerden geçiş mi var? Nereden var? Bak. Bana bak, nereden gidiş var? Vallahi var ya, çıkmak istiyorum. Korkutucu bir yere benziyor ya. Bunlardan birisinin üzerine mi yerleştiriliyor? Buraya mı yerleştiriliyor acaba? Bunların üzerine mi yerleştiriliyor? Buraya mı yerleştiriliyor? Vallahi var ya, çıldıracağım ya. Ha, kaçanıyor diyor. Bekle bekle, ben kaçacağım buradan balon kafa. Ben sana göstereceğim. Ben sana göstereceğim. Hadi abicim, hadi abicim, nereden çıkabiliriz? Vallahi var ya, korkutucu şeyler oluyor burada. Buraya mı bırakılıyor? Nereye bırakacağım? Arkadaşlar bir dakika, bu suyun içine bakacağım. Burada kırmam gereken bir şeyler var mı? Aha, aha bunu kıracağım galiba. Vallahi kırabiliyorum. Tamam. Şimdi buraya mı bırakıyoruz? Nereye bırakıyoruz? Allah, boğuluyorum. Boğuluyorum. Bunun içinden bir tane daha tahta kazma çıktı. Bakın. Şurada şalkır varmış. Bunu kırabileceğim. Hadi bakalım ters maske, çabuk kır. Ölüyorum. Vallahi öleceğim. Umarım boğulursun diyor. Çabuk çabuk çık yukarı, çık yukarı. Tamam, nefes aldığımıza göre birazcık daha nefes alalım. Lan çıkamıyorum. Tamam. Oh, oh, vallahi var ya, kaçmak ne kadar zormuş ya. Ben sana göstereceğim. Aha da çıktım. Birinci hücreden kaçtım arkadaşlar. Burada bir yer var. Burada bir şeyler olabilir mi? Vallahi olabilir arkadaşlar. Her tarafa bakacağım. Bunların içinde şeyler olabilir. Aa, bakın buralara gelmemiştik. Şalkırlar olabilir. Hadi ters maskeyi, kaçabilirsin. Kaçabilir miyim acaba? Bilmiyorum ki arkadaşlar, ne yapacağım ya. Vallahi var ya. Yeter artık lan. Beni var ya hep trollemeye çalışıyor. Süleyman da balon kafadan yana oluyor. Ben hep tek kalıyorum ya. Enfekte yosunlu taş ne ya, bu mu? Burada bir tanesini bırakabiliyoruz herhalde. Buna mı bırakıyoruz? Arkadaşlar şimdi bakın. Şöyle bir şey var. Aha da burada bir yer varmış. Bunun içinde fırın var. Fırının içinde yosunlu kırık taş duvar. Aha tamam. Enfekte taş buradaydı. Bunu kıracağım. Okey. Hemen şunu şuraya bırakalım. Tamam, açıldı. Ne var burada? Ben burayı nasıl yetişeceğim abiler? Vallahi bakın ekranıma bir şey geldi. Beni korkutmayın ne olur. Ben burayı nasıl açacağım? Hey! Hey, hapishanede var ya, sinirlenirim ben ha. Bir dakika, şunu şöyle atacak mıyım acaba? Yok. Bunu böyle atacak mıyım bilmiyorum. Bunların içine tekrardan mı baksam acaba? Şöyle. Aha bir şey indirdim. Vallahi bir şey indirdim. Tamam, buradan çıkıyoruz. Şimdi burada bir şey yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Nasıl bir şey yapacağız? Vallahi buralardan kaçmam gerekiyor. Yatağın altında bir şeyler var mı? Yatağın al- Aha bir şey var, dur. Aha buldum. Buldum, tamam. Tamam buldum be. Şimdi bir dakika, bunu düzgün taşın üzerine bırakabilirsin diyor. Aha da buradan şu şekilde kaçacağız. E nasıl ineceğim ben? Bir şey buldum ben, bir dakika. Eğilebiliyordum. <laughs> İşte bu. E anam!
Kaçtım. Çıkış mı orası? Çıkış herhalde. Bakalım şimdi burada bir şeyler bulmamız gerekiyor. Sürünebildiğimi unutmuştum arkadaşlar. Şurada belki bir şeyler olabilir. Bütün her tarafa bakacağım. Bunların altında da olabilir. Sineyle kaçıyor ya bu diyor. He, bekle bekle ben sana göstereceğim. Bekle bakalım. Şurada belki bir şeyler olabilir. Tamam, birincisini buldum. Hile yapıyor diyor. He he tabi tabi. Tabi yalancılık yapıp beni hapishaneye attırınca sen yapmadın sanki. Vallahi arkadaşlar eğildiğimi unutmuştum. Profesyonelliğimiz tekrardan geri döndü. Hadi bakalım. Aha burası neresi? Bu ne lan? Buraya bir şey koyacağım galiba ama bilmiyorum. Şunu bırakacağım. Tamam. Sonra bunu açacağım. Bir şeylerin açılması gerekiyor. Burada sanki bir şey açıldı arkadaşlar. Sanırsam şurada bir yer açıldı valla. Burada sanki bir şey açıldı. Hadi ters maske. Hadi. Hadi. Burada bir yerde bir şey açıldı. Vallahi sesini duydum. Aha lan! Daha demin girmiştim. Daha demin girmiştim. Geri çıktım. Aha tamam. Oh be. Hadi bakalım. Labirentteyiz. Şimdi arkadaşlar bizim doğru yerleri bulmamız gerekiyor. Burayı nasıl kıracağım ben? Bir dakika. Eğilebiliyorum. Sürün ters maske. Sonra geri kalk. İşte bu kadar. <laughs> Hile yapıyorsun diyor. Tabi canım. Tabi tabi. Tabi hileciyim ben aynen. Aynen burada değilmiş arkadaşlar. Şimdi şunun üzerinden atlayacağız. Allah! Takıldım kaldım ya. Bir dakika sürünelim. Burada bir yerde bir şeylerin olması gerekiyor. Kütüphanenin ne işi var hapishanede ya? Buraya kadar geldim. Burada bir şey olabilir mi? Eğileceğim. Aha şalkır var. Missing no mu? Missing no ne la? Missing no diye bir şeyi kırmam gerekiyor galiba. Buralarda yok değil mi hiçbir şey? Eyvah kaçıyor. Kaçman lazım diyor. Kaç kaç sen kaç. Ben sana göstereceğim gününü. Burada ekstradan bir şeyler yapmama gerek var mı bilmiyorum ama. Şöyle arkadaşlar burada bir şeyler açılmış mıdır? Tamam, burada bir şeyler açılmamış. Burada Missing no'yu kıracağız. Missing no ne demek ki? Missing no ne ya? Ben ilk defa böyle bir şey duydum. Bir dakika, bunun arkasında kesin bir şeyler var he. Burada bir şeyler olabilir. Aha la tekte buldum. Vallahi hile yaptı, kesin hile diyor. Tabi tabi canım tabi. Buna bastık. Bu lapisin üzerine bunu bırakıyorduk değil mi? Arkadaşlar ben bir şeyi fırlatacağım. Bunu mu fırlatacağım? Ne? Bir dakika ben niye böyle uğraşıyorum ki? Aha da. <gasps> Allah! Lan ne oluyor lan? Şöyle bir daha gidelim. Ha kaç da gör gününü diyor. <laughs> Arkadaşlar burası çok tehlikeli olmaya başladı. Suyu kapatalım. Bir şey diyeceğim. Bunu nasıl kıracağım ben? Vallahi bakın orada bir şeyler var. Çıkmam lazım buradan. Heh, tamam. Oh be çıktım valla. Elmas bloğun üzerine yerleştirilebilir diyor. Kaçtın mı? Herhalde kaçtım, bilmiyorum ki. Lan beni nereye götürdün? Bilmiyorum ama arkadaşlar baksanıza para vermiş bir de bu hapishaneye. Kömür bloğunun üzerine yerleştirilebilir diyor. Kömür bloğu görebiliyor muyuz? Bakalım. Kömür bloğu nerede ya? Ben nereden bileyim kömür bloğunu ya? Baksanıza arkadaşlar. Vallahi çıkmak istiyorum artık ya. Şey diyeceğim, orada elmastan yerler var. Eyvah elmaslarımı gördü diyor. Ben o elmasları alayım da sen akıllan. Köye geliyorum, kaçma, duyuyorsun değil mi beni? Bak göstereceğim ben sana ne olacağını. Ya zümrüt bloğu var arkadaşlar. Nasıl bulacağım ben onu?
Aha. Demir bloğun üzerine yerleştirilebilir diyor. Ya her şeyi şifreli yapmışlar arkadaşlar. Demir bloğu mu? Demir bloğu tamam da göremiyorum ki. Ben burada sürünerek gidersem acaba tuzak olabilir mi? O yüzden korkuyorum arkadaşlar. Tuzak olmasın ya. Bir dakika. Burada gizli bir yer olabilir mi? Aha. Bir yere çık. Kaçamadım ki. Burada bir şeyler olabilir arkadaşlar. Bir dakika. Şurayı tam net olarak göremiyorum ama burada. Aha! Buldum. Buldum tamam. Tamam kaçıyorum. Bekle. Gardiyan yok mu? İmdat kaçıyor diyor. Bekle bekle ben sana göstereceğim. Kaçma bir yere. Kaçma bir yere. Ben sana gününü göstereceğim. Aha da bunu da şey yaptım. Bakayım. Açıldı valla. Oğlum sen var ya ayvayı yedin. Kaçma sakın tamam mı? Kaçma kaçma. Geliyorum geliyorum. Aha kaçtım. Şimdi sen ayvayı yemedin mi balon kafa? Kaçma sakın var ya. Eyvah kaçtı ayı. Hemen hayvanat bahçesine gitmeliyim diyor. Lan bak. Dediklerine bak ya. Arkadaşlar ben şu keltoşu bir yakalayayım size göstereceğim. Mosmor olmuş, rengi falan değişmiş. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Balon dedenin yanına kaçacağım diyor. Bekle bekle, onun yanına da seni bir trolleyeyim de akıllan sen. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Balon Craft'ın daha fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Süleyman abimi gördüm ben arka tarafta. <gasps> Vallahi var ya arkadaşlar, ev, eve mi geldiler tekrardan ben kaçtım diye. Yok canım, gelmemişlerdir herhalde. Ben bir yakalayayım bu keltoşu, gününü göstereceğim. İnkek mi oldun? Aha. Zaten değişmene gerek yok ki. İnkek olmana gerek yok. Değişmeseydin daha iyiydi. Dur o zaman sen olayım diyor. Eşkek yani bak.